O gece sessizdi. Soğuk değildi ama içindeki boşluk üşütüyordu onu. Kadın yalnız yaşıyordu. Yıllardır. Sakin bir mahallede. Kimseye zararı olmayan, nazik, sessiz biriydi. Ama onun geçmişinde kimsenin bilmediği bir gece vardı. O gece kapı çaldı. Saat gece yarısını geçmişti. Kimin geldiğini bilmeden kalbiyle hissetti. Açmadı kapıyı. Ama perde arkasından baktı. Ve gözleri onu gördü. O adamdı. Yıllar önce giden. Bir söz bile söylemeden terk eden. Ve şimdi onun kapısının önündeydi. Kadın kala kaldı. Ne yapacağını bilemedi. İçindeki eski yara birdenbire kanamaya başladı. Ama kapı tekrar çaldı. Bu kez daha yavaş, daha sabırlı. Derin bir nefes aldı. Ve kapıyı açtı. O adam gözlerinin içine baktı. Hiçbir şey demedi. Ama bakışı her şeyi anlatıyordu. Onlar konuşmadılar. Yavaşça içeri girdi. Sessizlik arasında yalnız iki yürek çarpıyordu. Oturdu. Kadın da karşısına geçti. Yüzüne bakamadı. Ama kalbi çoktan konuşmaya başlamıştı. "Niye geldin?" dedi sonunda. Sesi titriyordu. Ama içinde bir sitem, bir özlem, bir korku vardı. Adam başını eğdi. Ve sadece bir cümle söyledi. "Sen hala buradasın. Ve ben hala sensizim." Kadın gözlerini kapattı. O an zaman durdu. Ne geçmiş vardı, ne gelecek. Sadece o gece vardı. Adam yaklaştı. Konuşmadılar. Ama kelimelerin sustuğu yerde ruhlar konuşmaya başlar. O gece onlar konuştular. Sessizlikte. Bakışla. Dokunmadan bile. Kalbin derinliklerinden gelen bir bağla. Sabah olduğunda adam gitmişti. Geldiği gibi sessizce. Ama kadın artık aynı kadın değildi. O gece bir şey değişmişti. İçindeki yalnızlık artık aynı değildi. Çünkü artık biri Onu yeniden görmüştü. Ve o his unutulmazdı. Şimdi her gece o pencerenin önünde oturur. Aynı saatte. Belki bir daha döner diye. Ama bilirdi ki bazı geceler sadece bir kez yaşanır. Ama bir ömür boyunca hatırlanır.